Korku oyunu.
Güzel. En alttaki zombili falan, eğer öyle isterseniz. Zombi falan var abi.
T K T Landiniz diye bir kasa var da.
Eren, Eren öyle diyor değil mi Kanseren? Dilencen abi.
Ee, abi.
Hı. Efendim canım.
Ben bir şey buldum ama.
Peki dünyanın en
Ana resminde, ana resminde az önceki yaratık var bu, bunun.
Tamam, o adamın olduğu hikaye oyunları çok iyi oluyor işte.
Bu attığım şey.
Bu büyük bir hikayenin devamıymış gibi sanki.
Abi ya, ona geçelim, ona geçelim.
Benim attığım, onu da sonra şey yaparsın abi, ona bak.
İyi abi, seksen dört dolar.
Ona bakarsın.
Doppler geldi. Tamam. Merhaba herkese. Nazrobe demiş. Osman Ogeç. üçüncü ay.
Nasıl o acı?
Rüveyn'den gelmiş bir kasa. Bu nasıl kasa? Bok gibi yapmışsın kasası. Abi bu nasıl kasa? Harbiden bok gibi yapmışsın ya.
<laughs>
Harbiden bok gibi kasa yapmışsın yani. Bak kasa çıkacak. Şimdi gösteriyorum. Sadece göstermek için açıyorum bunu sana. Harbiden bok gibi kasa yapmışsın. Ananı sikeyim ya. <laughs>
Nasıl ya?
Ne oldu lan?
Abi sarı vurdum deme.
Dur izliyorum şu an.
Bakıyorum abi.
Sarı vurdum deme.
Of.
Ha siktir lan.
Rüveyn seni çok seviyorum sevgili modum.
Ha siktir git buradan ya.
Gel buraya, gel gel Discord'a gel. Abi yüzde yüzde birlik bıçak çıkarttım ya.
Bu nasıl kasa nasıl ya?
Bugün var ya içime doğdu, herkese de geliyordu Karambit Tiger Tut. Oğlum kasayı gördüm Alp, yüzde altmış kasa dedim, gerisi de düzgün eşyadır herhalde dedim. yüzde kırk falan açayım dedim, bir baktım Deagle Blaze gördüm yüzde otuz üç. Bok gibi yani, komple bok gibiydi.
Oha ya.
Harbiden bok gibiymiş ya. Dev bir bok kasa.
Nazdrovya beyler ya. Bugün var ya yok ettik yok ettik. O şeylerin acısını çıkarttık ya beyler.
Geldi geldi odaya öksürüyor bak bak. <laughs>
Oğlum bu kasa, bu kasa, bu kasayı sen mi yaptın? Bak keyfim yerime geldi şimdi iyice.
Sol üstte Review yazıyor abi.
Ne, hangi duygularla yaptın?
Dedim açmaz herhalde diye düşündüm de.
Hayda. <laughs>
Oğlum açmayacaksam niye gönderiyorsun? Düzgün bir şey gönder. Vallahi gıcıklığını açtım bunu. Kasa gelecek diye.
Dedim riskli kasa falan istiyorsun diye düşündüm. O yüzden açtım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane, yedi tane bıçak var içinde. Hepsi yüzde bir, yüzde yedi. Ve bize en iyi üçüncü bıçak geldi. Abi efsane ya. Hay YouTube. Hakikaten bu nasıl kasa, bok gibi yapmışın kasası yani. Demek ki belli olmuyor.
C S G O Live sitesine Steam hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ üstte bulunan Free Coins'e tıklayarak Affiliate kod kısmına F B B yazıp siz de gelen bedava parayla kutu açabilirsiniz.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.